Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün oyunumuz.
Bir tane e, bir tane balonumuz var.
Evet, bugünkü oyunumuz
Beş tane bardağımız var, değil mi? Balonu şişirerek bardakları tutmaya çalışıp bu bardağın içine koyacağız. Beş tane de bardağımız var, değil mi?
yani böyle, ben bir tane göstereyim.
Hadi göster. Ha, eller yok. Evet. Evet. Aynen öyle. Tamam.
Böyle.
Evet. Sen de önündeki bardağı yaparsın.
Tamam mı?
Şimdi Ceren tezahürat istiyorum.
Hazır mıyız?
Hadi anne diyorsun, tamam mı? Sen yaparsın anne diyor.
Hazır mıyız?
Tamam mı aşkım?
Hadi baba, hadi baba, hadi baba.
Öyle değil, böyle.
Vay!
Haydi baba, haydi baba, haydi.
Sen de anne de, tamam mı Ceren?
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Hadi başlıyoruz.
Hazır mıyız?
<laughs> Baba hadi hadi.
Say Elif. Dur, öyle değil ya. Üçe kadar sayacağız, biz başlayacağız. Hazır mısın Elif?
Hazırım.
Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hmm. Hmm.
Anne, arka, sağ, sola, sobe, saklanmayan.
<laughs> Ulan balonun içine düştü.
Evet. Ben bitirdim. Ben bitirdim. Hayır, ben bitirdim.
Aa, önce ben yaptım. Tamam, göreceğiz.
Ben bitirdim.
Replay yapacağız, göreceğiz.
Ben, aa, babam bitirdi sandım.
Evet. bir
Ya.
Sen yaptın, sen yaptın.
sıfır.
Ben yaptım değil mi anneciğim ya?
Hayır sen yapmadın.
bir sıfır.
Annem yapmadı.
Tamam.
Babam yaptı sadece.
Tamam aşkım.
Hmm.
İkiniz birden yaptınız.
Elif.
Heh.
Çirkefler.
Efendim.
üçe kadar sayacağız.
Tamam.
Üçte bitiyor değil mi?
Hı hı. üç yapan kazanıyor.
Tamam.
İlk üç yapan kazanıyor. Say kızım.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Dur ya. Hayır, saymıyorum daha.
Ya bir dakika, ne oluyor?
altı,
Bir,
Hayır, üçe kadar sayacağız.
yedi.
bir, iki, üç diyeceğiz.
bir, iki, üç başla diyeceksin anneciğim, tamam
Hadi
bir, iki, üç
mı?
anne, hadi.
de başla diyeceksin, tamam mı? Bekle.
Baban daha iki de sokuyor balonu içine.
Bir, iki, üç.
Hadi başla.
Hmm. Öyle yok.
Sen kazanmayacaksın. Babam kazanıyor.
Ben kazandım.
El yok ya, bardağın böyle nasıl kaldıracağım? Balonun içinde nasıl alacağım?
<laughs> Onu görmedim.
<laughs> E, görmediysen ne konuşuyorsun? Ben senin gibi her oyunda çirkeflik mi yapıyorum? Yapma.
Bir, iki, üç.
Ya.
Niye Erdoğan sen miydin?
Hayır, ittiriyorsun.
Nasıl oluyor bu? İttiriyorsun diye ya. Allah Allah. Ben yendim sonuçta ama neyse yine de hadi.
Bunu saymıyoruz.
Bir daha yapıyorum. Gene bak benimkiler önde duruyor bir de düşün yani.
Ellerini böyle böyle bak sırtına.
Hadi ya.
Evet. Hadi. Benim balonum bozuldu.
Çekilebilirsin sen.
<laughs> Bunu ben kazandım.
Hayır. Ne oldu şimdi kaç? İki? Kaç kaç oldu? Aşkım.
Bir bir.
Bir bir tamam. Üf, ayağım acıdı. <laughs> Teşekkür ederim balım.
Her yerini ıslattı. Ben
<laughs> Hadi bakalım bir daha.
Ha, benim balonum şey oldu.
Elini yıka.
Bir dakika ya, aynı şeyde olsun.
Bir, iki, üç, başla.
Başlıyorum. Ay.
Anne sen başla, baba başla baba.
Bütün havalar içinden oldu.
Anne babam başla. Babam başlattı.
Allah aşkına babam bitti zaten, içim hava doldu.
Evet. iki iki bir.
İki bir. Ay hadi.
Bir say kızım. üçe kadar say, başladı.
Bir, iki, üç. Acı, acı, acı. Acı, acı.
Yine orada elle müdahale vardı.
Hayır. Koydum, düştü. Kaldırdım.
Tamam.
Evet. Üç bir kazandım.
Oh.